Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere tekrardan bir değerlendirmede bulunacağım. Tekniksel verilere geçmeden önce önemli bir haber var. Bunu özellikle sizlerle paylaşmak istedim. Bildiğiniz gibi ABD kripto para borsalarına darbe vurmaya devam ediyor. Bundan önceki videolarda çok net altını çizerek şunu belirtmiştim ki ABD'nin şu an için yapmaya çalıştığı şey özellikle de aracı kurumları, yani kripto para borsalarını zora sokmak arkadaşlar. Özellikle de finansal açıdan ve bunu da şu an için başarıyor. Çünkü kripto para borsalarından çok büyük çıkışlar söz konusu. Bunun dışında zaten bugüne kadar ezilmiş olan altcoin'lerin daha fazla ezilmesinin sebebini de daha önce de anlattım. Tekrar anlatayım sizlere. Şu an için altcoin'lerde var olan regülasyon korkusundan dolayı arkadaşlar insanların yaptığı şey şu: Bitcoin kripto para camiasının kralı bildiğiniz gibi. Bu yüzden insanlar güvenli, yani kripto paralar içerisindeki en güvenli liman ne arkadaşlar? Bitcoin. Bitcoin'den sonra da altcoin'ler için en güvenli limanın hangisi? Ethereum. Ve BTC'nin şu an için güçlü durması, altcoin'lerin çok fazla ezilmesi ki bugün bazı coin'lerde %60, %70'lere varan gün içerisinde iğnelemeler gördük. Bu gerçekten devasa bir geri çekilmeydi. Bu da bize neyi gösteriyor net bir şekilde arkadaşlar? Yani altcoin'lerden çıkan para Bitcoin'e geçiyor. Bu yüzden BTC dominansı son dönemlerde hiç düşmedi ve durmadan yükseliyor. Bitcoin dominansla beraber yükseldi ve altcoin'ler ezildi, ezildi, ezildi. Son 4-5 aydır özellikle BTC'nin 17.000 dolarlardan 30.000 dolarlara kadar gelmesindeki senaryo tamamen buydu ve hiç değişmedi. Hala da bu devam ediyor. Bu süreçte daha önce de belirttiğim gibi altcoin'lerin bazılarında sadece küçük küçük kıpırdanmalar, 1x, 2x'ler, 3x'ler yaşandı. Ayrışabilen pump olan coin'leri saymıyorum ama piyasanın geneli açısından baktığınız zaman BTC'nin bu tarz bir yükselişini altcoin'in en azından 5x'te 10x'te cevap vermesi gerekirken hiçbir şekilde bu olmadı. Çünkü sadece para yer değiştirmiş oldu. Dışarıdan gelen bir para yoktu fazlasıyla arkadaşlar. Burada özellikle de bu çağrı önemli, özellikle de Hong Kong'dan gelmesi. Burada Hong Kong yasa kurucusu Johnny Ye arkadaşlar küresel kripto borsalarının Hong Kong'a gelebileceğini ve yardım sağlama isteğini dile getirdi ki bunun içerisinde Coinbase olduğunu da belirtti arkadaşlar. Bunu da özellikle belirtmiş durumda. Bu gerçekten önemli çünkü bildiğiniz gibi küresel çapta şu anda Hong Kong arkadaşlar kripto para piyasasını ele geçirmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Bütün borsalara çağrıda bulunuyor. Özellikle Çin'in arka bahçesi olması açısından da çok önemli olduğunu söyleyebiliriz. Bana göre dünyada bundan önce yaşanan olayların aynısı yaşanıyor. Yani 1990'lardan sonra arkadaşlar küresel çapta dünyanın üretim yeri değişecekti. Ve bu gerçekleşti arkadaşlar. Yani dünya üretim şeması olarak baktığımız zaman ABD'den, Avrupa'dan Asya tarafına, yani Çin'e, Japonya'ya, Asya ülkelerine doğru kaydı. Ve orası şu anda gerçekten büyük üretim merkezi olarak çalışıyor ki dünyanın en büyük markaları bile Çin'de üretim yapıyorlar bildiğimiz gibi.
Bu da bizlere neyi gösteriyor arkadaşlar? Şu an için finansal açıdan da baktığımız zaman özellikle de kripto paraların da artık Çin tarafından destekleneceğini yavaş yavaş bizlere gösteriyor ki bu da aslında önemli bir gelişme. Şimdi buradan işin tekniksel boyutuna geçelim arkadaşlar. Biraz önce çok sert bir iğnelemeli hareket yaşandı yine BTC açısından. Bir güzel bir yükseliş gelmişti. Akabinde tekrar baskılandı. Burada bir range olduğunu defalarca sizlere dile getirmiştim arkadaşlar. Önemli olan bu range içerisindeki harekette range'in içerisine girebilmek. Şu an için range'in içerisinde hamle gelmiş olsa bile kapanış gelmedi. Eğer bir kapanış gelirse arkadaşlar long yönlü o zaman düşünülebilir. Bakın şu görmüş olduğumuz olayın gerçekleşmesi gerekiyor. Yani 4 saatte saat 23'te bizim bu görmüş olduğumuz yeşil bölgenin üstüne çıkmamız gerekiyor. Yani 25.820 bölgesini ve burayı kırdıktan sonra da arkadaşlar retest sonrasında gerçekten önemli bir long hareket gelebilir. Ve özellikle de gece kapanışında da bu bölge üzerinde kalması çok önemli retest sonrasında. O zaman bir yükseliş emaresi tekrardan başlayabilir. Bu da yarın şu an için görmüş olduğumuz altcoin'lerde önemli yükselişlerin, tepki yükselişlerinin gelebilme ihtimalini arttırır arkadaşlar. Ve burada senaryoya baktığımız zaman daha önce de BTC bu range içerisinde arkadaşlar tekrardan girdi ama hiçbir şekilde retest yapmadan gitti. Tekrar geldi. Şu an için bu bölgeyi kırdıktan sonra özellikle de retest yapıp bölge içinde kalması çok daha sağlıklı bir yükseliş getirebilir. Ama olur da bu bölge kırılmaz ve aşağı yönlü baskılanma devam ederse o zaman bu bizleri 24.167 bölgesine kadar götürür arkadaşlar. Ve bu bölgeye kadar gitmesi demek %5, %6 düşmesi demek ki altcoin'leri paramparça eder tekrardan. Bu yüzden buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yani yeşil bölge bizim kilit bölgemiz arkadaşlar. Saat 23'te bölge üstüne geçmesi çok çok önemli. Eğer 23'te geçemiyorsa bile en azından gece kapanışının mutlaka bu bölge üzerinde olması gerekiyor ki BTC'de bir rahatlama yaşanabilsin. Çünkü bu bölge bizler için en kritik olan bölgelerden birisi. Şimdi günlük açıdan da olaya baktığımız zaman sizlere dile getirmiştim. Bakın burada gördüğünüz gibi burada böyle bir hamlenin gelebilme ihtimali söz konusu. Burada da özellikle dolar paritesinde 25.243 bölgesi çok kritik bir bölge. Çünkü bu bölge arkadaşlar günlükte kırılmamalı. Çünkü daha önceki Tobo bölgesi retest alanı arkadaşlar. Yani Tobo kırılmıştı hem günlükte hem haftalıkta ama retest için bu bölgeye gelmemiştik. Eğer bu bölge bir retest olarak çalışırsa ki mükemmel olur, o zaman tepki alımları BTC açısından daha da gelme olasılığı artabilir. Ama eğer şu görmüş olduğumuz düşen trendin likiditesini almak isterse de 24.600 dolarlara kadar bir geri çekilme yaşayabilme olasılığı da söz konusu. Ama biz şu anda 4 saatlik range takip edeceğiz arkadaşlar ve bu range içerisinde tekrardan o bölge içinde kalacak mıyız, kalmayacak mıyız? Bizim için önemli olan ne olacaktır? Bunu da tekrar sizlere hatırlatmak istedim. Altcoin'lere baktığımız zaman arkadaşlar altcoin'lerde gerçekten devasa ezilmeler söz konusu. Şu an bizim %10 ile %20 ile görmüş olduğumuz coin'lerden gerçekten çok fazla geri çekilmeler söz konusu. Şimdi BTC hamlesi gelirse altcoin'lerin hepsinde hamle gelecektir arkadaşlar. O veya bu coin olarak düşünmemek gerekiyor. Tabii ki ayrışabilen coin'ler var. Güçlü duran coin'ler hala var. Mesela CVX bakın %9'da daha güçlü durmuş. COS %7 ile biraz daha güçlü durabilmiş bir coin'ler. Bu yüzden bu coin'ler aslında önemlidir.
4 saatlikte BTC benzeri range'ler de söz konusu ama BTC range'ini tamamlayıp içine girmeden bu coinlerin takip edilmesi şu an için riskli olur. Tabii ki stoplu bir şekilde istiyorsanız coin takibi yapabilirsiniz ama biraz daha sabırlı olmak gerekiyor. Sabah da belirttim arkadaşlar videoda. İlla ki buraların dip olduğunu düşünüyorsanız kesinlikle kademeli alım şeklinde ilerlemeniz gerekiyor. Tabii ki bu düşüşe yakalanmadıysanız bu da en önemli olan ayrıntılardan birisi. Bu yüzden her defasında dile getiriyorum. Asla stopsuz işlem açmayın arkadaşlar. Bu işin ana karakteristik özelliği bu. Stopsuz işlem açmamanız gerekiyor. Bugünlük sizlere anlatmak istediklerim bunlar da arkadaşlar. Hepinizi çok seviyor, saygılar sunuyorum.